Alo. Paracıklar geldi Hasan. Bana bak. Orada yamuk bir durum yok değil mi? Aşağıda polis falan var mı?
Yok Bekir, yok. Kimseyi takmamış peşine. Yalnız geldi. Şimdi de önümden geçti gitti. Buralar temiz anlayacağın.
İyi tamam. Paraları alıp geliyorum ben o zaman. Hadi görüşürük. 5 milyon var lan burada. 5 milyon. Hayatım kurtuldu be. Kız bir gün. İyi ki tanımışım kız seni.
Ali. Ali ne oldu, ne yaptın? Verdi mi parayı? Annemi bırakacaklar değil mi?
Ali? Ne oldu oğlum?
Vallahi parayı söyledikleri yere bıraktım.
Ha.
Kimse de yoktu. Evi arayan oldu mu?
Ha yok, kimse aramadı. Ulan ben olsaydım var ya, o parayı ben bırakaydım kesin bir sotaya yatar beklerdim ha. Çenteyi alın ne biçim maymuna dönecekler.
Adamlar parayı aldı. Niye maymuna dönsünler ki?
Şeydin işte lan. Oğlum 5 milyonu kim görse maymuna döner, onu diyorum işte.
Ya Ali. Annemi bırakırlar değil mi hemen?
Bırakırlar canım. İstediklerini verdik.
Korkma mavişim korkma. Bırakırlar tabii. Ya ellerine 5 milyon çil çil saymışız. Hele bir bırakmasınlar. Yemin olsun var ya ürgüpü ayağa kaldırırım. Sen merak etme. Sabah Hasibe burada.
Mavi. Hadi sen uzan biraz.
Tamam.
Hadi iyi geceler.
Abi ben de odamdayım. Bir haber gelirse bana bilgi ver.
Tamam merak etme sen ya. Hadi iyi geceler abi. Ulan gülüyor musun sen ya? <laughs> Ulan gülüyorum gülüyorum ama vallahi bu adamlar Hasibe'ye bir şey ederse var ya, kabak benim başıma patlayabilir. Yaparlar mı ki ne? Yok ya yapmazlar. Hasibe bir şekilde kendini kurtarmayı bilir.
Nasıl bir tonluya düştük lan biz? Ha? Ama dur. Canlarını okuyacağım şimdi arayıp.
Arayacağından olacak. Takmıyor işte adamlar. Dünür münür umurlarında değil bunların. Gerçek Refika'yı kaçırsaydık alırdık paraları.
He, bunu verek onu mu alak onu mu diyorum?
Yok. Olmadı. Tutmadı plan.
İçerideki kadını ne yapacağız?
Güreşçiler sözünü tutmadı. Ama biz sözümüzü tutarık. Gel. Öldürecek.
Yok. Ben yapamam. Yazık kadına.
Ben de yapamam Bekir.
Şaka yaptım lan. Gerizekalı mısınız oğlum siz? Biz katil miyik lan? He? Zaten gariban kadın. Acıdım ya. Ölse var ya göreşkilerin umrunda olmaz.
Vallahi öyle.
Neyse şu üstteki paraları aramızda pay edelim.
Şu destelerin arasında gerçek para koymamışlar şerefsizler. Buradan çıksa çıksa 2000 lira çıkar.
Bir süre ortalarda görünmeyin. Sonuçta Hasibe sizi gördü. Salınca polise molise gider. Hepimizin başı belaya girer. Benden demesi. Anladınız mı?
Tamam.
Korku. Çok acıktım ya.
Hadi Cemal abinin duygu yoksunu bir adam İsmet. Senden hiç beklemezdim.
Neyi beklemezdin?
Sığır gibi yiyorsun ya. Benim annem kayıp, içim kan ağlıyor İsmet.
Tamam, özür dilerim, yemeyeceğim.
Ya biz parayı da gönderdik. Niye hala annemi bırakmıyorlar?
Malı almadan parayı gönderirsek böyle olur işte.
Abi, mal ne demek ya?
Pardon Halim ya. Hasibe diyeceydim, mal çıktı ağzımdan.
Baba, acaba polise gitsek mi?
Bilemedim ki oğlum. Ben de şaştım kaldım vallahi.
Hayır, Hasibe'mizi kaçırdılar. Bir de üstüne dolandırıldık. Efendim bizim kesin çifte şikayetçi olmamız lazım.
Tamam da canım şimdi bak biz polise gidersek Hasibe'nin orasını burasını kesmesinler.
Ne? Ali?
Canım. Al biraz su iç. Yenge, bir abim bir sen. Ne biçim konuşuyorsunuz ya?
Ya tamam göreçkiler ya, bir paniklemeyin. Her şeyin bir adabı var. Merak etmeyin, Hasibe'yi bırakmışlardır. Ama uzağa bir yere bırakmışlardır. Şimdi yürüye yürüye geliyordur kedi gibi. <laughs>
Ya bırakmadılarsa?
Kız bırakmayıp ne yapacaklar ya? Turşusunu mu kuracaklar Hasibe'nin? Tamam, parasını verdik nasıl olsa. Bak aha buraya yazıyorum. Öğlen olmadan konağa gelir. Görürsünüz.
Yok yok. Biz bir iki saat daha bekleyelim. Ondan sonra ne olursa olsun polise gidelim.
İşte o arada da benim açılışı yaparız canım.
Ay Safiye sen de taktın ha. Bir açılış bir açılış.
Anne aşk olsun canım. Konuştuk ya bunları lütfen. Damat yedin mi? Heh, hadi gel gidelim de şunların başında duralım. Malum başlarında durmayınca şimdi yani benim pastanemi de böyle mahalle pastanesine çevirmesinler değil mi?
Gidelim Safiye.
Haydi. Haydi afiyet olsun canım.